Gel zaman git zaman Cumhuriyet ilan edildi. Ankara'mız başkentimiz oldu. Başkentimizin havaalanı, ilk havaalanı Etimesgut'taydı. Bu AKP gibi işte Cumhuriyetimize dair her şeyi değiştirme hastalığı olan Demokrat Parti 1951 yılında bu havaalanının yerini değiştirmeye karar verdi. İlla imza atacaklar ya biz yaptık diyecekler. Çubuk Ovası'nı gözlerine kestirdiler. Tabi İsenbuga aşağı, İsenbuga yukarı falan, bu İsenbuga'nın fil karargahını kurduğu yerin adı Türkçeyi de esnetme kabiliyetimiz sayesinde Esenboğa olmuştu bakın. İsenbuga, Esenboğa. Havaalanını işte tam oraya kondurdular. Adını da Esenboğa. Ya böylece Türkiye Cumhuriyeti başkentinin havaalanına ya 600 senelik ağır hezimetin düşman generalinin adını koymuş oldular ya. Peki İsenbuga ne demekti biliyor musunuz? İsenbuga mutlu öküz demekti ya.